Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Lokman suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis semavati vel ard. İnnallaha huvel ganiyyul hamid. Lillahi ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa, gördüğünüz, görmediğiniz, aklettiğiniz, edemediğiniz ne varsa, ne yaratıldıysa, hepsinin sahibi Allah'tır. Hepsini Allah yaratmıştır, sahibi O'dur. Yaratıcı O'dur. Yoktan var eden O'dur. Mülkün sahibi O'dur. Mülkün sahibi o bu değil, insanlar değil. Mülkün sahibi, varlık aleminin sahibi, o varlığı yoktan var eden, yaratan Allah'a aittir. Mülkün sahibi O'dur. İnna Allaha huvel ganiyyu el hamid. Muhakkak ki Allah zengindir. Allah hiçbir mahlukuna, yarattığına muhtaç değildir. Yarattığı kulların yapacak olduğu hizmetlere, gayretlere muhtaç değildir. Onlara vermiş olduğu kudrete Allah muhtaç değildir. Allah yardım almaktan beridir. Müstagnidir. Yardım edendir, yardım edilen değildir. Doğdurandır ama doğan değildir.
Allah Azze ve Celle hiçbir şekilde mahlukatının gayretine muhtaç değildir. Mahlukatının hareketine muhtaç değildir. Mahlukatının itaatına, yapacak oldukları kulluğa muhtaç değildir. Onların kudreti, onlara verilen kudret, verilen sorumlulukları, görevleri yerine getirmiş olmaları, kulluk yapmaları, Allah'a yalvarmaları, Allah'ı tesbih etmeleri, Allah'ın kudretine, mülküne hiçbir şey katmaz. O ibadetler, o kulluk e, göstergeleri olan ibadetler, dualar, yalvarışlar, yakarışlar, hepsi Allah'ın izzetine, kudretine, azametine, vahdetine, büyüklüğüne, kibriyasına hiçbir şey katmaz. Öyleyse niye Allah kulluk istiyor diye insanlar sorabilirler. Allah kulluğu niye emretti o zaman diye insanlar sorabilirler. E bu Allah'ın hakkıdır. Allah yarattığı varlığın kendisine itaat etmesini elbette ister. Hem yaratacak hem de isyankar mı edecek, isyankar mı olacak? Hem yarata, yaratacak, rızıklandıracak, yarattığı ve rızıklandırdığı bu varlık kendini yaratanı tanımayacak mı? Bilmeyecek mi? Kendisini rızıklandıran, kendisini koruyup kollayan Allah'ı bilmeyecek mi? Tanımayacak mı? Kulluk bilmek demek, tanımak demek. Kulluk Rabbe boyun bükmek demek. Peki bu ibadetler ne? Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, hacca gidiyoruz, zekat veriyoruz. Bunlar ne? Bunlar iyi bir kul olmak için Allah'ın bize çizdiği yol, yöntem. İyi bir kul olmak için bir yöntem. E namazın ne faydası var kulluğa? Namaz, beş vakit namaz günde Allah'ın huzuruna çıkma imkanı veriyor kula. Huzura çıktı ne olacak? İsteyecek. Ne isteyecek? Faydasına ne varsa isteyecek. Korktuklarından emin olmak için ona sığınacak.
İsteyecek, o verecek. Ona sığınacak, o da onun sığınmasını kabul edecek, onu koruyacak. Öyleyse namazın ne faydası var? Namazın kula faydası var. Namazın kılınmasının Allah'ın mülküne bir katkısı var mı? Yok. Allah'ın azametine, uluhiyetine, ilahlığına, rububiyetine, Rabliğine bir katkısı var mı? Yok. Neye katkısı var? Kulun iyi bir kul olma durumuna, yoluna, gayretine katkısı var. Kulun kendisini yaratan Rabbini tanımasına katkısı var. Kulun kendisini yaratan Rabbinin ona verecek olduğu, iki dünyada da verecek olduğu nimetleri almasına, istemesine katkısı var. Namaz Allah'a sunulan bir dilekçe, bir talep. Bu sunulmadıkça talep karşılanmaz. Sunulacak, istenecek ki istenilen şeyi Allah versin. Sığınılacak ki Allah sığınmaları kabul ederek o insanları korusun, kollasın. Ya Rabbi, yarattın, rızıklandırdın ama benim başımı serbest bırak. Yarattın ama ben kim tarafından yaratıldığımı bilmek istemiyorum. Rızıklandırdın ama ben kim tarafından rızıklandırıldığımı bilmek istemiyorum. Yaşattın ama ben kim tarafından yaşatıldığımı bilmek, anlamak, idrak etmek istemiyorum derse bir kul, bu insanlığa yakışır mı? Bu durum kulluğa yakışır mı? İşte namaz da, zekat da, hac da, oruç da insanın Rabbini tanıması içindir. İnsanın kendisine verilen hareket özgürlüğünü kontrol altına alabilmesi içindir. İnsanın kendisine verilen düşünce özgürlüğünü kontrol altına alabilmesi içindir. İnsana verilen karar verme özgürlüğünü kontrollü bir şekilde sürdürebilmesi, doğru kararları verebilmesi, doğru kararlarda ısrar edebilmesi, hayatını ahlaki bir zeminde, kulluk zemininde sürdürebilmesi, kendisini seven Rabbine asi olmaması, kendisini seven Rabbinden uzaklaşmaması, kendisini sevip, koruyup, kollayan Rabbinden uzaklaşmaması için hepsi birer meşru, dini, İslami, ilahi vesileler, yollar, yöntemler, kurallardır. Bu kurallara uymanın insanı Allah'a götüreceği, Allah'a yaklaştıracağı, onun sevdiği bir kul olmaya namzet kılacağı açıktır. Bu din ve dinin gereği İslam, İslam'ın emirleri, İslam'ın öngörüleri, tavsiyeleri hepsi kulların, yaratılan kulların kendilerini yaratan Yüce Allah'a asi olmamaları içindir. İtaat etmeleri içindir. Onu bilmeleri içindir. Onu tanımaları içindir. Nankörlük etmemeleri içindir. Mahluk olduğunu biliyor ama kim tarafından yaratıldığını bilmiyor. Bu açmaz. Bu çok büyük bir problem. İnsan deli olur. Ben varım ama beni kim var etti? Nasıl var oldum? İnsan bu soruya cevap veremezse bunalır, sıkılır. Hayatı anlamsızlaşır. Sorulara cevap veremediğinde aydınlanamaz. Aydınlanamayınca karanlıklar içerisinde kalır. Umutsuzluğa düşer. Bu hayat var. Sonra bu hayatta ölüm var. Bu hayat niye var? Sonra bu ölüm niye var? Ölümden sonra ne oluyor ki? Nereye gidiyor bu insanlar? Bu ruh, bu can nereye gidiyor? Ne yapacak? Ne yapmaya gidiyor? Bütün bu sorulara cevap veremezse insan bunalır, sıkılır, hayatı anlamsızlaşır. Din bu sorulara cevap veriyor. İnsanı aydınlatıyor. İnsanı bilgilendiriyor. İnsana ne olduğunu anlatıyor. Niçin yaratıldığını anlatıyor. Niçin bu dünyaya gönderildiğini anlatıyor. Ölümün ne olduğunu anlatıyor. Tekrar dirilme olduğunu müjdeliyor. Cennet diye bir dünyanın olduğunu haber veriyor. Sonra cehennem diye bir başka dünyanın olduğunu haber veriyor. Sonra diyor ki, ey yaratılan ve kendisine özgürlük tanımlanan, verilen insanoğlu, ey insan, sana verilen özgürlüğü iyi yönde kullanırsan Sonsuza dek mutlu yaşayacaksın. Seveceksin, sevileceksin. Sana verilen özgürlük imkanını, ki onu ben sana verdim, sana verilen özgürlük imkanını, fırsatını, kudretini kötüye kullanırsan kötü kul olursun, kötü kulları da kötü yurt olarak yarattığım cehennem dünyasına, alemine, cehennem yurduna atıp onlara azap edeceğim, onlara gazabım olacak, onlara kızgın olacağım, onlara gücenmiş olacağım, dargın olacağım. Sevgim, rahmetim onları kuşatmayacak. Sevgimden mahrum kalacaklar. Hürmetimden, kıymetimden mahrum kalacaklar. Ey insan, sen mahrum olmak için yaratılmadın. Kendine gücenilmek için, gazap edilmek için yaratılmadın. Aklını kullan, sana verilen özgürlüğü kitap yolunda kullan, kitabın gösterdiği yolda kullan. Hayatına kitabın çizdiği yolda bir yön ver. İslam'ın öngördüğü, anlattığı yolda hayatına yön ver. Namazını kıl, orucunu tut, zekatını ver, haccına git. Yalan konuşma, hırsızlık yapma, faiz yeme, dedikodu yapma, gıybet yapma, iyilik yap. Güzel konuş, güzel işler yap, hayırlı işler yap. Ahlaklı ol, erdemli ol. Böyle olduğunda ben seni severim. Olmadığında sevmem. Böyle olursan sana vermiş olduğum özgürlüğü güzel yolda kullanmış olursun ve sonucunda güzel insan olursun. Güzel bir insan olarak güzel bir yurt olan cennette razı olduğum bir şekilde sonsuza dek yaşama şerefine, izzetine nail olursun. Ama tersini yaparsan, dinlemezsen, anlamazsan, görmezsen, işitmezsen, düşünmezsen, idrak etmezsen, tembellik yaparsan, boş verirsen, hayatı şeytanın vermiş olduğu bilgiler, vesveseler doğrultusunda yönlendirirsen, hayatını şeytanın emirlerine göre dizayn edersen, zevkine, sefana, hevana, hevesine göre hayatını ayarlarsan, o takdirde benden sana bir nasip yok ahirette.
فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. İnsanlardan öyleleri de var ki derler ki Rabbimiz bize dünyada ver, ahireti bırak şimdi. Ahiret bizim derdimizde değil, talebimizde değil. Şimdilik biz ahiret için bir şey istemiyoruz. Biz dünyada istiyoruz. Dünyada bize ver. Sıhhat ver, ömür ver, mal ver, mülk ver. Efendim nefsimizi ver, şehvetimizi ver. Biz böyle dünyada ne varsa, hangi zevk sefa varsa bunları yapmak istiyoruz. Yemek, içmek, gezmek, tozmak, zevklenmek istiyoruz. Dünyada istiyoruz ya Rabbi. Dünyada ver, dünyada ver. Ahiret, onu biz şu anda düşünmüyoruz. Şu anda derdimiz değil. Diyor, diyorlar. İnsanlardan bir kısmı böyle diyor. وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Onlar için ahirette yaratılacak, yaratılmış olan, hazırlanmış olan bir nimet olmayacak. İstemedi ki verilsin. Talep etmediği için verilmedi. Ne istedi? Dünyada istedi, Allah dünyada verdi. Ya bu zengin adam namaz bilmez, kıble bilmez, zengin. Niye zengin? E böyle diyor. Allah'ım dünyada ver diyor, Allah da veriyor. Ahirette bir şey var mı? وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Ahirette onlar için yaratılan bir nimet yok. Yaratılmamış, istememiş. Ahiretin fakiri, fukarası, miskini, yoksulu, bir çaresiz kalmış insan. Şimdi وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. İnsanlardan öyleleri de var ki derler ki, yani şöyle yalvarırlar: Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. O azap var ya, azaptan da bizi koru ya Rabbi. Azaptan koru bizi. Dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver, azaptan koru. Ulaike lehum nasibun mimma kesebu. Ha, bunlar için kesbettiklerine karşılık olarak yaptıkları dualara, ibadetlere, iyiliklere, kulluklara bir karşılık olarak Bir mükafat verilecektir. Onlara Allah cenneti verecektir. İnsanlardan bir kısmı dünyayı ister, Allah dünyayı verir, ahirette onlara bir şey yok. İnsanlardan öyleleri de var ki dünyayı ister, öbür dünyayı da ister, cehennemden de azat olmayı ister. Üç şey. Bunun için dua eder, gayret eder, yalvarır, yakarır. Allah da bunu ona verir. İsteğe göre veriyor. Gerçekten de bugün birçok insanın ahiret kaygısı yok. Yok. Ha bakın yani sokaktan bir genç tutun. Ahiret kaygın var mı? Ne ahiret edecek? Öyle bir kaygım yok. Ne yapıyorsun? Geziyorum, tozuyorum, programımı dünyaya göre yapıyorum. Sen bana paradan haber ver hacı. Para para. Para var mı? Neyse para ver. Gelsin. Ben nasihata doygunum. Bana vaaz etme. Bana para ver. Sana böyle para istiyor. Gezecek, tozacak. Miskin, akılsız, cahil, ne olacağını bilmiyor. İdrak etmiyor, öleceği günü bilmiyor, öldükten sonra ne olacağını bilmiyor. Miskin, akılsız. E, bakıyorsun sapsağlam insan, delikanlı, genç. Ama akıl yok. Yok. Buymuş şeytan yoluna gidiyor. Namaz yok, niyaz yok. Ya öyleleri de var ki, ya bunu nasıl yapıyorlar? Gusül abdesti almadan geziyor. Gusül abdesti almadan gezenler var. Niye? E, bu diyor ne, ne olacak diyor bunlar. Sürekli gusül mü alacağız diyor. Böyle insanlar var. Demek ki insanlar iki türlü. Kul olmak isteyenler, olmak istemeyenler. Dünyayı isteyenler, ahireti istemeyenler, dünyayı da ahireti beraber isteyenler. Ya şimdi dünyayı da istesen kötü mü? İste. Allah versin dünyada. Bir şey olmaz. Vere iste. Ahireti istemek kötü mü? Güzel. Cehennem azabından azat olmak, azat olmayı istemek kötü mü? Güzel. Bunun için Allah'a yalvarmak kötü mü? Güzel. Bu akıl işi. Öbürü düşünmüyor, idrak etmiyor. Sadece bu boğazını düşünüyor, şehvetini düşünüyor. Mide kasık, mide kasık, mide kasık. Hayatı mutfakla tuvalet arasında geçen bir biyolojik varlık, canlı. Yeme, içme, tuvalet, başka bir şey yok. Şehvet. E ne olacak sen? Bu şekilde olmaz ki. Sen Allah'ın kulusun, böyle olmaz. Öleceksin. Hesap vereceksin. Cenneti kaçırıyorsun bak, cennet geliyor yani. Cennet kaçırıyorsun, kaçırma.
Kaçırıyor. O zaman bu insanlar topluma çıkıp da biz akıllıyız, biz bilimsel düşünüyoruz, biz efendim zeki insanlarız demesinler. Allah'tan uzak her insan ahmaktır. Geri zekalıdır. Allah'tan uzak her insan ahmaktır. Ahmaktır, akılsızdır, zekasızdır, idraksızdır, düşüncesizdir, nefsinin zalimidir, zavallıdır, zavallı. Hiç böbürlenmesin. İnsanım diye ortalıkta gezmesin. Allah'tan uzaksa Rabbini, yaradan, yaradanını bilmeyen adamdan ne olur? Rabbini tanımayandan ne olur? Niçin yaratıldığını bilmeyenden ne olur? Onun kadar cahil olur mu? Öleceği günü bil, öleceğini bilmeyen, öldükten sonra hayatın ne olacağını bilmeyen, bunu idrak etmeyen, buna cevap vermeyen, bunu düşünmeyen insandan daha beyhude, daha başıboş, daha serseri bir insan olabilir mi? Olamaz. İşte bunları idrak etmek lazım. İnna Allaha huvel ganiyyu. Allah her şeyden ganidir. Hiçbir mustagnidir, hiçbir şeye muhtaç değildir. El-Hamid, hamd edilendir, övülendir. İnsanların Ya Rabbi sana hamdolsun demeleri, şükür olsun demeleri Allah'ın hamid olmasına bir katkı sağlamaz. İnsanlar şükrederse Allah katında değerleri artar. Başka mesele. Şükrün de, itaatın da, kulluğun da insana kazandıracağı çok büyük değerler var. Rabbimize hiçbir şey kazandırmaz. Huvel gani, her şeyden müstagnidir. El-Hamid daima övülen, övülendir. Hamd edenin hamdını, şükredenin şükrünü bilir ve ona göre ona değer verir, kıymet verir. Allah cümlemizi itaat eden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Hmm.